Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir işbirliği mailimizle tekrardan karşınızdayız. Daha öncelerinden beni takip eden arkadaşlar biliyordur ki bu tip gelen mailleri sizlerle beraber inceliyoruz. İfşa edilecek bir şey varsa ifşa ediyoruz. İfşa edilmeyecek bir şey varsa ifşa etmiyoruz tabii ki de. Ama bu zamana kadar ifşa edilmeyecek bir şey hiç denk gelmedi. Yani geçmiş videolara da baktım ama hepsini ifşa etmişiz. Neyse, bu daha sonra konuşulacak bir konu. Bundan dokuz saat önce gönderilen mail holdex Finance tarafından bana gönderilmiş. Burada e, direkt zaten Google Translate tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Geçmeden önce hemen size şunu söyleyeyim. Lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz beni çok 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 mutlu ederseniz bu videoların serisi de daha fazla gelmeye devam edecektir. Sayın Ortak demiş. Reklam ve işbirliği için sizinle iletişime geçiyoruz. Çok güzel, teşekkürler. holdex Finance olarak DeFi projemiz dediği andan itibaren benden bir eksi yedi. Neden eksi yedi biliyor musunuz? Şimdi DeFi projelerine karşı benim son zamanlarda çok büyük olumsuzluklarım var. E, fark ettiyseniz bu hani hack haberleriyle alakalı videolar paylaşıyorum ya. İşte bu hack haberlerinin geneli hacklenen platformlar genellikle DeFi platformlar oluyor arkadaşlar ve ciddi rakamlar ciddi şekilde başka cüzdanlara taşınıyor. Şimdi bu projede bu olacak diye bir kanun yok ama ben her zaman için bu zaman dilimi içerisinde DeFi platformlardan ve DeFi projelerden hep uzak durmuşumdur. Şu an üçüncü aşamada olduklarını, yani birinci ve ikincilerinde yüzde yüz başarılı olduklarını bu parantez içinde açmışlar ve benimle çalışmak istediklerini söylemişler. Bizimle çalışmak istiyorsanız demiş, lütfen çalışma koşullarınızın ve kurallarınızın detaylarını bize bildirin demişler. Tamam, onu ben size bir ara bildiririm. Ama onlar bana <laughs> direkt bildirmişler. Demiş ki yedi ve on dakikalık video istiyoruz. Arkadaş, ben senin platformun için, senin bu finans şeyin için on dakikalık ne gibi bir video çekebilirim? Yani on dakika ben o senin şeyinin neyini anlatabilirim? Burayı geçtik. Zaten çalışmayacağım da bakma işte. Aşağıda birkaç sorumuz ve koşulumuz var. Hemen koşul bildirmişler. Ödeme sistemleri yüzde elliymiş. Önce ödüyorlarmış. Videodan sonra da yüzde elli ödüyorlarmış. Eyvallah. YouTube kanalından iyi bir etkileşim alırsak sponsorunuz olabiliriz demişler. Şimdi ben böyle deyince aylık sponsorlardan bahsediliyor. Bir bakayım dedim, tamam mı? Ee, kimlere vermişler bunlar bu arkadaşlar? Yani kimlere reklam vermişler? İki tane böyle dikkat çeken bir detay var burada. Expert Crypto kanalına şurada bahsetmiş olduğu şekilde aylık sponsor olmuşlar arkadaşlar. İki ay öncesinde bir video paylaşmışlar, reklam vermişler. Reklamın hemen arkasında etkileşim sağlam olunca fark ettiyseniz bak Expert orada, ondan sonra şurada da var. Ha bak Expert Crypto bir tane daha olması lazım. Heh. Bak bir ay önce, iki ay önce ve beş gün önce. Bu arkadaşlar babasının hayrına bu videoları paylaşmıyorlar arkadaşlar. Bu adamlar bunlara aylık abone oldukları için, aylık sponsor oldukları için yani ödemelerini yapıyorlar. Bu şekilde reklam yaptırıyorlar arkadaşlar. Bunu not olarak kenara yazın. Sonra şurada bir tane <laughs> <laughs> Çok güzel bir olay da dikkatimi çekti. Holdex Finance ön satış inceleme. İsteğiniz üzerine inceledik deyip altına referans linki ekliyor. Ama biz bakın sizin istediğiniz üzerine inceledik ha bunu, tamam mı? Bak siz istediniz, biz inceledik ama referans linkimizi de altına yerleştirmedik. Bu arkadaş da yüzde doksan dokuz nokta dokuz reklam almış zaten. Genel olarak bunun şeyleri, paylaşılan videolar hep reklam odaklı. Holdex Finance'ın şeyine girdiğimizde, sitesine girdiğimizde ve şurada ufak bir şey var arkadaşlar. Neredeydi o? Şurada bir şeyden bahsediyor. Heh. Nerede la o? Burada ha bak bak. S S diyor, sayfaları inceleyecekmişim ben onların. Sonra bunlarda bir ufak heh, Holdex Finance ile ilgili haberleri göreceksiniz diyor küresel medyada. Burada çok güzel bir strateji izlemişler arkadaşlar ve şurada Bloomberg'in şeyini gördüm ben. E, logosunu gördüm ve Yahoo'nun, Yahoo Finance'ın logosunu gördüm. Şimdi size ufacık bir olay özetleyeceğim. Bu olaydan yola çıkarak siz zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bildiğiniz üzere şu mesela haberler nokta com sitesine girdiğinizde sizin cebinizde bir paranız varsa ve bunların ajanslarını bulabilirseniz parayı veriyorsunuz arkadaşlar bunlara. Diyorsunuz ki benim reklamımı yap. Yani benimle alakalı sitende bir tane içerik paylaş. Bu şekilde parasını ödeyerek kendi Holdex Finance'tı diyeyim mesela, yok Mük Finance'tı, Hok Finance'tı, bunların haberlerini bu tip platformlarda yaptırabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir örnek daha göstereyim ben size. Mesela son zamanlarda ben şu kadının Ümran To değil mi? Aynen. Bu kadının hep haberlerini görmeye başladım arkadaşlar. Bakın her seferinde bu, bu kadın diyorum ki ya ne olabilir? Tabii sonradan benim jeton düştü. Platform şeyine girince jeton düştü. Mavi tik almamış. İşte bu kadına mavi tik aldırabilmek için bunlar haberler nokta com sitesine giriyor. Çünkü daha önce de ben bunun burada haberini gördüm. Parayı basıyor. Parayı bastıktan sonra doğrulama istiyorlar. Doğrulama yapacak olan adamlar da platformlara bakıyor. Aa evet diyor, bak diyor bu kadının diyor bu platformlarda diyor haberleri var. Bu kadın ünlü. Buna biz bir mavi tik verelim deyip mavi tiki çakıyorlar. Bakın takip edebilirsiniz. Yakın zaman bilemediğiniz bir iki ay zaman dilimi içerisinde o kadında mavi tiki de kendiniz göreceksiniz. Buradan dolayı zaten benden yedi. Yani şu Bloomberg'de haber çıkmış, Yahoo'da haber çıkmış, oydu buydu, bunlar zaten benden hep eksi yedi. Binance Smart Chain ağından bahsediyor. Fakat daha coin oluşturulmamış, bilginiz olsun. Çünkü buna da baktım. Holdex, Holdex evet kısaltılmışı olarak vardı. Ben ona da baktım. Herhangi bir kısaltılmış yok. Bu hani finans, Holdex Finance dolandırıcıdır demiyorum ama bana söyledikleri, bana ettikleri şey bana çok uymayan bir şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bunu not olarak da altınıza düşmek istiyorum. Holdex token hesabınıza aktaracağız, aktaracağız. Adamlar para odaklı. Hani her şeyi para odaklıya vermişler ve ciddi anlamda güzel bir reklam strateji izlemişler. Çünkü büyük haber kanallarına reklam verirseniz ne olur?
İnsanların ilgisini daha fazla çekersiniz ve insanlardaki güvenilirliği daha fazla kazandırırsınız. Bu olay böyle yapılınca da Thodex'ten biliyorsunuz, Thodex de çok güzel yerlere reklamlar verdirtmişti ama sonucunda da Mortingenstress olup kaçmıştı. Ama yine tekrar ediyorum, yine not olarak altına ekliyorum. Ben tarafımca bu coin'e çok sıcak bakmayan kişiyim. Yani yatırmam. Yani çünkü DeFi platformu, bir kere en başında zaten bunu söyledim. Ben olsam bu platforma para yatırmam. Mümkün oldukça da bu platformdan piyasaya çıkana kadar, bir yerde listelenene kadar elimde tutmam arkadaşlar. Bir yerde ben büyük bir borsada listelendiğini görünce o zaman kaymaya başlarım. Ama yine dediğim gibi DeFi platformlarından son zamanlarda hep uzak duruyorum. Yine sizin de böyle denk gelen herhangi bir kripto para varsa bana yorumlar aracılığıyla bildirin. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.